Gaziantep'te mücadeleye Gaziantep Futbol Kulübü başlıyor. Gökhan aldı. Gökhan yükseltti topu ceza sahasına doğru kafa savunmadan. Şimdi şut ikinci pozisyon ama Cisse vuramadı topa istediği gibi. Önemli bir şans maçın hemen başı. Şimdi Recep Figueiredo topu istiyor. Pas sağ kanada. Sakal aldı. Çekti topu Sakal kurtuldu. Recep Niyaz çok klas dönüş. Recep sol tarafa. Alexandru Maxim yerden ceza sahası ama Stankovski. Şimdi sağ kanat Kitsiou aldı. Ceza sahası Umar da savunmaya yardım ediyor. Gözler karşılaşmanın hakeminde Kitsiou'nun itirazı var. Oyun devam etti. Kontrol şimdi orta şansı. Ceza sahası savunma kapandı. Sagal geldi yardıma, alamadı. Şut kaleci iki hamlede. Topun sahibi Mustafa Maxim. Maxim o da orta, kafa sekti, kaleci topu ağlarda. Hayır diyor karşılaşmanın hakemi, hayır diyor. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor orada. Elle bir müdahale var dedi. Evet. Evet verdi. Gol kararı geldi. İşte Maxim'in ortası. Bu vuruş net bir kafa vuruşu değil tabi, omuzla. Halil İbrahim bekledi. Vurdu, kaleci sektirdi. İkinci pozisyon direkten döndü. Direkten döndü top. Çok çok önemli bir şans. Doğan direğe takılıyor. Gökhan. Ceza sahasına harika pas. Kontrol Cisse kaleci. Harika kurtarış. Mustafa Burak Bozan devleşiyor kalesinde. Ronaldo Mendes bekledi, atmadı arkadaşına, çekti topu. Yerden kaleci aldı topu. Mustafa Burak Bozan. Boyan Palo şimdi. Aldı topu Boyan Palo. Sağ tarafa iyi top. Ceza sahası. Şut geldi, direkten döndü. Bir direk daha. Recep. Recep. Harika bir pas attı sol kanada. Ceza sahası. Savunma kapandı. Karşı karşıya pozisyon. Kaleci topu alıyor Zafer. Erik Sabo. Cisse'ye doğru pas. Cisse hareketlendi kaleci. Cisse hamleyi yaptı yerdeyken Ekrem korner. Ekrem kalesini terk etti. Cisse pozisyonu bırakmadı. Stankovski aldı. Ceza sahasına girdi. Çekti. Kurtulamadı, top kaybı. Yine savunma yerleşemeden hücum etmek istiyor Gaziantep Futbol Kulübü. Sakal kurtuldu. Sakal ortaya yöneldi. Sakal gitti. Yerden pas. Kontrol. Şut, top ağlarda gol!
Alexandru Maxim sahnede. Gaziantep Futbol Kulübü golü buluyor yine. Alexandru Maxim Türkiye'ye geldiğinden beri gerçekten müthiş bir performansı var. Şubat 2020'de geldi. Bu süreçte en fazla gol atan oyuncuydu. Sagal aldı. Çok klas bıraktı Sagal. Kitsiou çevirdi. Figueiredo kale önünde ağları bulamıyor. Bu arada kritik yerde top kaybı. Pohjanpalo vurdu kaleci. İkinci pozisyon top ağlarda. Evet, ağlara giden top golleri kazanmadı. Dışarıya Recep Niyaz kaleye baktı. Sert vurdu kaleci. Atak devam ediyor. Maxim korner. Ceza sahasının dışına Oğuz'a doğru kontrol. Geldi şut ama. Son anda uzanıyor Zafer. Orta Oğuz Ceylan sekti arkaya. Sert şut. Yan ağlarda kaldı top. Önemli bir şans. Djilobodji değerlendiremiyor. Ve maç bitiyor. Sezonun sonuna noktayı Gaziantep Futbol Kulübü 2-0 kazanarak koyuyor.